Hey sen, ekonometri bölümü hakkında bilgi mi edinmek istiyorsun? İşte bu video tam sana göre.
Merhaba, bu bölümde İstanbul Üniversitesi Ekonometri Kulübü olarak ekonometri bölümünü tanıtacağız. Bu videoda farklı sınıflardan farklı arkadaşlarımız, farklı öğrenciler var. Bu videoda illaki birine kendinize yakın hissedebilirsiniz. Aradığınız cevapları bulabilirsiniz.
Ekonometri mezunları ne iş yapar? Ekonometride hangi dersler var? Hangi sektöre daha yakın? Hepsini bu videoda bulabileceksiniz.
Ekonometriyi bir cümleyle özetlesen.
İktisadı rakamlarla anlamlandıran ve çokça sabır isteyen bir bilim dalı olduğunu düşünüyorum.
Ekonometri, istatistik, iktisat ve matematik bölümlerinin ortak kesişim kümesidir.
Ekonometri baştan sona büyük bir alan ya. Yani çok fazla geniş çaplı, her şey ama çoğunlukla matematik ve istatistik, ben bu kadar.
Abi ekonometri iktisadın daha matematiksel hali ve bu konuda işimize geliyor. Hani biraz daha matematik görüyoruz. Matematiği sevdiğimiz için. Ekonometri bir cümleyle özetlesem zorlayıcı ama matematik seviyorsan tatlı.
Ekonometri tam olarak neyi modellediğimi bile bilmediğim ama testin sonucunda anlamlı çıktı diye sevindiğim bir bilim dalı.
İstatistik artı matematik artı bilgisayar derdim.
Ben de analiz, veri, istatistik kesişim kümesi derdim.
Ekonometri bir kahve çeşidi olsa hangisi olurdu?
Kesinlikle double espresso olurdu. Etkili ve yoğun.
Gece saat 3'e kadar ayakta kalmanız gerektiği ve ders çalışmanız gerektiği için cold brew olurdu.
Abi ben sade Türk kahvesi diyorum. Hani acı ama seviyorsan içersin. 40 yılda hatırı olur yani, işine de gelir. <laughs>
Filtre kahve ya. Acı zift gibi filtre kahve. Böyle oturuyorsun sabaha kadar matematik Hatırı olmayan.
Hatırı olmayan. <laughs>
Ekonometri bir kahve çeşidi olsa biraz sağlığa zararlı, az şekerli, granül acı bir kahve olurdu.
Benim için flat white olurdu çünkü en sevdiğim kahve, bölümünde en sevdiğim kahve olmasını isterdim.
Ben de çok sevdiğimden ötürü Ice Americano derdim.
Yeni gelenlere tek cümlelik bir tavsiye versen.
Anlamadığınız zaman lütfen moralinizi bozmayın çünkü kimse ilk başta anlamıyor.
Seda Hoca'nın derslerini kaçırmayın. Tahtaya ne yazıyorsa sınavda aynısını soruyor. Eğer giremiyorsanız da giren bir arkadaşınız olsun.
Top sende hocam.
Kasıntı olmayın. Bölüm zorlayıcı ama kafanızda büyütmeyin o kadar. Günü gününe çalışın diyemem abi. Kimse üniversite günü gününe çalışmıyor ama dersleri geçerseniz çok mantıklı olur sizin için. <laughs> Yapabileceğiniz en iyi şey olur. Dersleri alta bırakmayın, geçin.
Bence kulüplerde aktif olun ya. Kulüp ve sosyalliğe önem verin. Çünkü bölüm zaten yeterince zorlayıcı matematik ve sayısal alanda. Ama sosyalliğiniz de arttığı zaman zaten eksik parçanız kalmıyor.
Sakın YKS'den yeni çıktık diye rehavete kapılıp işte kampüsün tadını çıkartacağız vesaire diye sevinip ilk yıldan derslerini salmasınlar.
Gelmeden önceki tavsiyeyi vereyim. İlginiz varsa yazın. Çünkü bölüm hali hazırda zor. Yapmayı göze alıyorsanız yazın.
Ben de evet dersler önemli, derslerinizi aksatmayın ama eğlenmenize de bakın derdim.
Ekonometri okumak sabır işi mi?
Sabır değil, sabrın ta kendisi bence. Çünkü bazen gecelerce çalışıp 18 aldıktan sonra ekonometri sınavından bunun da bir varyans örneği olduğunu düşünüyorsunuz. Şaka bir yana en zorlandığınız yer en öğretici yer olacaktır sizin için.
Finalde geçme notunun 60 olduğu bir fakültede ve 2-3 yıldır aynı dersi vermeye çalışanların olduğu bir bölümde sabır işi hafif kalıyor. Sabır taşı olmanız gerekiyor bence.
Ekonometri okumak sabır işi tabii ki ya. Yani her baba yiğidin harcı değil. Biraz daha sayısallık var mı?
Var tabii ki abi.
Tabii ya, fazlasıyla.
6 yılı gözünün önünden çıkaracaksın. <laughs>
Ekonometri okumak hem çok sabır işi hem de gerçekten bana göre benim için çok fedakarlık isteyen bir bölüm.
Her bölüm bence sabır işidir. Önemli olan emek vermek. Sabır artı emek işi derdim.
Ben de Berra katılıyorum kesinlikle. Evet sabır işi ama her zaman her yerde olduğu gibi.
Bu bölüme başlamadan önce ne hayal etmiştin? Seni en çok şaşırtan ne oldu?
Bölüme başlamadan önce lise gibi düşünmüştüm biraz daha. Her gün ders, her gün okul, işte aynı yüzleri gör, aynı yerlere git. Ama 3 gün okula falan geliyoruz ortalama ekonometri ikinci dönemde. Ve okul çok dolu oluyor. Çok farklı bölümlerde insanlarla tanışıyorsun. Bayağı bir ambiyans çok güzel okul. Ben çok seviyorum burayı.
Beni de bu şaşırtmıştı. Haftanın 2 günü geliyordum ben. <laughs> Salı günü es geçiyordum. Pazartesi, salı, çarşambaydı okul. Beni de bu bayağı şaşırtmıştı ve okulun yine aynı şekilde kalabalık olduğu için her gün farklı insanlarla tanışma, farklı fikirler öğrenme. Güzel geçiyor.
İlk yıl derslerinin daha veri ve istatistik odaklı olmasını bekliyordum. Ağır dersler olmasını bekliyordum. Ama beklediğim kadar ağır ders de olmadı. Onun haricinde de beklentilerimi genel olarak karşıladı.
Benim de kafamda oluşturduğum üniversite hayatıyla yaşadığım üniversite hayatı çok örtüştüğü için beni de ekstra şaşırtan bir şey olmadı.
İlk yıl seni en çok zorlayan ders.
<laughs> Bizim ortak kararımız ya. Matematik.
Matematik 2.
Vallahi matematik 2. İktisat da zorladı ama beni biraz ya.
Abi iktisat zorlu da formüllerle aşağı yukarı şey yapıyorsun ya.
Bilmiyorum, sözelim pek iyi olmadığı için muhtemelen.
Mat 2 <laughs> dersi olduğunu düşünüyorum. Herkes için ortak bir karar olduğunu düşünüyorum. Zorlamasının sebeplerinden biri soruyu çözerken sonuna geldiğimde başını unuttuğumu fark etmem oldu.
Ayrıca AYT'de gördüğümüz matematiğin çok daha detaylı ve karmaşık versiyonu ama gözünüz korkmasın.
İstanbul Üniversitesi'nde kendini nasıl hissettin? Ortama adapte olabildin mi?
İstanbul Üniversitesi arkadaşlar ortamı fena olmayan bir üniversite. Ortamı şu şekilde sağlayabilirsiniz. Burada birileriyle tanışırsınız. Kadıköy 20 dakika uzağınızda. Buradan Marmaray'a binersiniz. Taksim yine 20 dakika uzağınızda. Bu üniversitenin içerisinde ortam yapabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel insanlar var. İlla ki kafa yapınıza uygun birisiyle tanışırsınız zaten. Okulun çevresinde güzel mekanlar var. Ortam fena değil. Akıp gidiyor <laughs> şu anlık.
Her insandan kafadan var yani. Her kafadan insan var.
Aynen her kafalı insan var yani.
Herkes var.
Mutlaka birileriyle tanışırsınız. O tanışma kısmı da kafanızda dert olmasın asla. İlk gün birisiyle bakışıyorsunuz. Azıcık böyle yapıyorsunuz. Zaten ilk gün herkes arkadaş arıyor birine.
Aynen.
Biz Selim'le öyle tanıştık işte. Böyle yaptık birbirimizle arkadaş olduk. Güzel yani aynen.
Oradan denk geldi. Okulun tarihi ambiyansı da çok farklı mesela. Yani yıllar yıllar öncesinden kalma bir şey var. Havası var içinde. Bir ruh taşıyor yani. Enerjisi yüksek. Güzel bir yer.
İlk gün gerginliğini atlattıktan sonra gerek yeni arkadaşlarla tanıştım, gerek kulüp sayesinde insanlarla tanışarak o gerginliğimi atlattığımı düşünüyorum.
Zaten İstanbul Üniversitesi tarihi atmosferini gerçekten soluduğumuz bir yer. Bu konuda ayrı bir şekilde hissedebiliyorsunuz bu atmosferi. Ve kulüpçülük işleriyle bu konu arkadaşlık ilişkisi olarak daha kolay oluyor. Çünkü kulüplerin kurulum amacı zaten bu.
Peki tercih dönemine dönersek, tercihinizi yaparken bilinçli miydiniz? Şimdi olsa tekrar yazar mıydınız?
Belli bir sıralama aralığında yazabileceğiniz en iyi bölüm bu bence. Ben 180 bin yaptım ve bana uygun en iyi bölüm burasıydı. Bilinç de şu şekilde, kime sorsak ekonometri, işte benim bir arkadaşım ekonometri okuyor bitiremiyor 6. sınıfta. Yok abi çok zor, yok şöyle. Evet zor, katılıyorum. Ama bu kadar da korkutulmaya gerek yok. Bilincimi de şu şekilde kazandım. Efe var bizim. Bu videoda da olacak. Efe'yi yazmıştım <laughs> Instagram üzerinden. Oradan tanışmıştık ve bana bayağı yardımcı olmuştu. Hiç tanımadan benimle bir saat boyunca konuşmuştu. Bölüm hakkında, üniversite hakkında. Bu şekilde bilinçlenmiştim ben kendi adıma.
Ya matematik yapamıyorsanız çok düşünmeyin ekonometriyi. Yani sözel bir bölüm değil.
Kesinlikle.
Daha çok sayısal ağırlıklı bir bölüm. Ve ben idealist bir insanım. 118 bin yaptım eşit ağırlıkta. Bölüme ikinci olarak girdim.
Bölümümüzün birincisi sayılır ya bu arada. Birinci yok şu an bölümde. Selim diyebiliriz bölüm birincisi.
Yani işte bölümü yazarken isteyerek yazdım aslında. Baktım ben ona. Ama gayet memnunum. İşletme iktisattan evet ilk sırada.
Sen birinci sıradan mı yerleştirdin?
Ben direkt İstanbul Üniversitesi Ekonometri, ikinci sınıfa Marmara Üniversitesi Ekonometri gibi gidiyor.
Ben de ilk sıradan yerleştim.
Evet, bilinçliydim. Yine sınava girsem, daha iyi bir sıralama yapsam yine bu bölümü yazardım.
Ben de bilinçliyim ve Berra bu konuda katılıyorum. Yine olsa ben de yine yazardım.
Bir yılın ardından ekonometri hakkında kafanızda en çok ne netleşti?
O kadar zor olmadı netleşti şu anlık ama bilmiyoruz ya.
Yani
Daha bölüm derslerine giremedik. Fena gitmiyor şu anlık.
Aynı şeye katılıyorum ya.
Bu bölüm size net bir meslek vermez. Tabii ki de bir ünvan kazanıyorsunuz ama önemli olan sizin istediğiniz alanda ilerlemekte bir köprü olduğunu düşünüyorum bölümümüzün.
Benim de en net söyleyebileceğim şey verinin çok önemli olduğu. Veri her şeydir.
3 yılın sonunda artık ekonometri senin için ne ifade ediyor?
Ekonometri benim için artık bir bölüm değil, bakış açımın ta kendisi diyebilirim. Analitik düşünmemi sağlayan bir bölüm oldu kendisi. Annem daha önce matematiğin analitik zekayı ne kadar geliştirdiğinden bahsederdi. Bunu ekonometri bölümünde istatistikle iç içe oldukça daha iyi anlayabiliyorsunuz.
Bu yıl seni en çok zorlayan ya da yoran ders hangisiydi?
Biraz öz eleştiri yapacağım. Derse gerekli ilgiyi göstermememden ötürü regresyon analiziydi. Normalde bilgisayarda Python'da çok kolay yapabildiğim bir şeyi derste de kolay yaparım diye düşündüm. Ama öyle olmuyor. Siz hiçbir dersi hafife almayın, gidin, geçmeye bakın.
Mezun biri olarak ekonometri hangi alanlarda sana kapı açtı?
Ben ekonometriyi aslında aklımda çok fazla soru işaretiyle başladım. Yani kendime çok uzak ve çok teknik bir bölüm olarak görüyordum. Ama sonra zamanla dersleri almaya başladıkça işte bölümü sevmeye başladığımı, ne kadar zor olsa da bölümü sevmeye başladığımı fark ettim. Veri aslında şu an günümüzde çok kıymetli. İleride hangi pozisyonda olursak olalım, hangi kurumun çatısı altında olursak olalım, bizden beklenen şey aslında verileri analiz edip bir karar verip buna göre bir çözüm üretmek ve şu anda iş hayatına yeni adım atan birisi olarak bu yetkinliklerin ekonometriyi bize kazandırdığını düşünüyorum ve ekonometriyi diğer iktisat fakültesindeki bölümlere nazaran çok daha bizim için büyük bir şans olduğunu düşünüyorum.
Staj, yazılım veya teknik beceriler açısından bu yıl ne yaptın? Sence eksik kalan bir şey oldu mu?
Eksik kalan Excel ve Python diyebilirim. Kesinlikle Excel'inizi ve Python'ınızı çok iyi geliştirmelisiniz. Tabii bir de bunun yanına dil eklerseniz İngilizce ile birlikte her şeyi daha iyi halledebileceğinizi düşünüyorum. Bu yıl staj başvurularım oldu. CV'mi defalarca kez değiştirdim. Kendimi her geliştirdiğimde CV'me bir yenisini daha ekledim. Bunlar gelişimime katkı sağladı.
Müfredat ve seçmeli dersler hangi alanlara yönelmeyi destekliyor?
İktisat mezunları her işi yapar diye bir algı var. Evet doğru, ekonometriciler için de bu böyle. Ancak ekonometrinin size ayrı sunmuş olduğu bir şey, ekonometrist diyebilirsiniz kendinize. Bu da beraberinde veriyle yorum yapma, veri analizi yapma, model kurma gibi yetkinlikleri getiriyor. Bunun dışında alacağınız seçmeli derslerle aslında yolunuzu çiziyorsunuz. Python, Excel, SQL, Julia gibi dersler alıp veri bilimine yönelebilirsiniz. Bu araçları kullanmayı öğrenebilirsiniz. Ya da kamu alanında ilerlemek istiyorsanız yine buna uygun da seçmeli dersler var. Belirli hukuk dersleri, kamu maliyesi dersleri var. Ancak bence yeterli değil. Kamuya ayrı özel bir çalışma gerekiyor. Burada müfredat bize sadece zemini veriyor. Üzerine seçmeli derslerle istediğinizi inşa edebilirsiniz.
Sen şu anda ne yapıyorsun ya da ne yapmayı planlıyorsun?
Şu anda ne yapıyorum? Lisans 3. sınıfta başladığım işletme çift anadal programıyla hala devam ediyorum. Şu an Karıncalar ailesinde hala bir parçasıyım.
2 yıl boyunca da bir kurumun çatısı altında uzun dönem stajyer olarak çalışmıştım bir bankada. Şu anda da yine kariyerime bankacılık alanına devam etmeyi düşünüyorum.
Kariyer yönünü belirledin mi?
Kariyer yönümü şu şekilde belirledim. Ekonometri zaten veri analitiğine dayanıyor. Kesinlikle bölümü okurken de mezun olduktan sonra da verilerle iç içe olacaksınız. Veri analitiğine dayandığı için de şu an temel olarak bunu istiyorum. Veri analisti, iş analisti gibi bölümlere, departmanlara yönelmek istiyorum. Fakat henüz bir stajım olmadığı için staj yaptıktan sonra daha iyi karar vereceğimi düşünüyorum.
Ekonometri İktisat Fakültesindeki diğer bölümlerden ayıran temel fark ne sence?
Diğer fakültedeki diğer bölümlere baktığımız zaman sayısal ders yoğunluğu olarak İP'i ekonometri göğüslüyor. Özellikle ağır istatistik dersleriyle birlikte diğer fakültelerde, iktisatta veya diğer bölümlerde olmayan bir zorluğu var. İşin mutfağı oluyor aslında. İktisatçılar biraz daha teoriinde kalıyorken biz mutfağına, pratiğine de giriyoruz işin.
Bölümde öğrendiğin hangi şey gerçek hayatta gerçekten işine yaradı?
Ekonometri aslında çok teorik bir bölüm. Formüllerin, ispatların çok yoğun olduğu bir bölüm. Bunları o yüzden günlük hayatımızda ya da iş hayatımıza entegre etmek aslında biraz zor. Ama biz burada çok ciddi bir paket program ve Excel bilgisiyle aslında mezun oluyoruz. Bunları aslında iş hayatına daha kolay entegre edebildiğimiz kısmı. O yüzden de bu kısım bizim aslında İktisat Fakültesindeki diğer bölümlere nazaran biraz daha farkımızı öne koyduğumuz bir kısım oluyor iş hayatında.
Kendine dönüp baktığında ekonometri dışında sana en çok katkı sağlayan şey neydi?
Ekonometri dışında bana en çok katkı sağlayan şey yine ekonometri ile bağlantılı olacak Ekonometri Kulübü'ydü. 2 yıl boyunca Sosyal Sorumluluk Departman liderliği yürüttüm. Burada liderlik becerilerimi, organizasyonel becerilerimi, ikili insan ilişkilerindeki iletişimlerimi ve daha pek çok şey geliştirdim. Bölümde ben Sosyal Sorumluluk Departmanı'ndaydım. Sosyal sorumluluğumu da geliştirdim ama bunun yanında diğer ekip arkadaşlarımla birlikte şirket gezileri yaptık, şirket etkinlikleri yaptık. Pek çok yere davet aldık ve buralara gittik. Bunlarla birlikte ekonometrinin dışında bu şekilde geliştim diyebilirim.
Kendini hangi alana daha yakın hissediyorsun?
Gelecekte veri bilimci bir olma hedefindeyim. Fakat neyin verisi diye soracak olursanız yatırım alanına yönelmek istiyorum biraz daha. Yatırım alanında çalışan bir veri bilimci olarak düşünüyorum.
Yine olsa ekonometri yazar mıydın?
Yine olsa ekonometri yazardım. Yani ekonometri kazanması kolay ama okuması gerçekten zor bir bölüm. Ama yani bu zor yolculukta aslında bu yolculuğun bizi büyüttüğünü ve çok fazla şey kattığını düşünüyorum. O yüzden hiç şüphesiz yine ekonometri olsa yine yazardım bu bölümü.
Keşke daha erken başlasaydım dediğin bir şey var mı?
Kesinlikle İngilizce öğrenmeye çok daha erken başlardım. Zamanında bize bunu söylüyorlardı ama biz biraz sıkılıyorduk çocuk olduğumuz için sanıyorum. Ama İngilizceyi eğlenceli bir hale getirirseniz ve daha erken öğrenirseniz ekonometride de, iş hayatınızda da plaza dili dediğimiz şey kesinlikle var. İş hayatınızda da daha iyi yerlere gelebileceğinizi, daha hızlı ve daha etik olabileceğinizi düşünüyorum.
Artık temeli de oturmuş bir öğrenci olduğuna göre gelecek yıl için hedefin ne?
Gelecek yıl bu yatırım alanında çalışabilmek için gerekli olan sermaye piyasası lisanslarının sınavlarına girmek için ders çalışacağım. Bunun yanında halihazırda yazmaya başladığım araştırma raporları var. Bunları daha kaliteli hale getirmek için çaba sarf ediyor olacağım ve veri bilimi için gerekli olan temel donanımları, paket programların kullanımlarında uzmanlaşmaya çalışacağım.
Ekonometri benim için cümlesini tamamlar mısın?
Ekonometri benim için sonunu hiç bilmediğim bir yolda, çok fazla tökezlediğim ama yolun sonunda koşmayı öğrendiğim bir yolculuktu.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Elimizden geldiğince İstanbul Üniversitesi'nin farklı ve sevilen noktalarında videolarımızı çekmeye çalıştık.
Ek olarak bölüm hakkında detaylı bilgilere ve iletişim adreslerimize de açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz.
Eylül'de görüşürüz.
Eylül'de görüşürüz.